Herkese merhaba arkadaşlar. Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Google Play uygulaması üzerinden indirilebilen 28 farklı zararlı uygulama tespit edilmiş durumda. Bu uygulamalar cep telefonunuzda yüklüyse eğer kontrol edin, bilgileriniz çalınmış olabilir. Paylaşacağımız bu uygulamalar çeşitli taktikler ile kullanıcıların bilgilerini çalmakta veya trojan virüs indirerek telefonunuza zarar vermektedir. Dost görünümlü, gerçekte ise casus yazılım olan bu uygulamalardan herhangi biri cep telefonunuzda yüklüyse eğer vakit kaybetmeden silmenizi tavsiye ediyoruz. Kimisi cep telefonunuzu hızlandırdığını, kimisi ise resimleri güzelleştirdiğini iddia eden ama gerçekte casusluk yapan ve bilgilerinizi çalan uygulamaları sizler için paylaşıyoruz.